Tamam.
Target spotted. Far off.
Ne oluyor kardeş?
This weapon is enhanced.
My weapon is enhanced. And to think they feared me before.
Crafting. Feels good to make stuff.
I have located some extra supplies.
Fight var. Fight'e gideceğim beyler. iki üç saniye sonra.
I need
Biraz mermi alayım.
Ultimate basıyorum.
energy ammo.
Direkt ulti basacağım, gireceğim avantajlı olmak için.
Enerji Arsenal'dan şey alıp geleceğim.
Round one. Beginning ring countdown.
Bende de baş ağrısı başladı ya. Anlamadım şey. Apex
Ömer senin
Moving to Echo for a
oynarken baş...
silahların ne?
better angle.
Kanka Nemesis, Light, Devotion.
Closing on our prey. They're marked on your map.
Ee, vereyim sana item vereyim gel.
Şimdi boş ver ben. Ultimate'i boş, boşuna mı bastım ya?
Enhance my weapon to enhance my survival.
Şunları yere atıyorum burada o zaman.
I learn.
Alan alsın.
Ring's near and we've got forty-five seconds.
Bir de
Standard stock here. Level two.
Orada light şey falan da var.
Need a new angle on this.
Evo Harvesters are now available.
da basacağım. Herhangi bir yere gireceğim.
Evo Harvester here. thirty seconds before.
Lan!
Beware our
Desene iki saniye.
Ya gör, görmedin mi oğlum?
backs.
Görmedim. Başkası baydı benim killimi.
E M P incoming.
Ben içeri girdim bu arada burada.
Echo's got an angle.
On here, foe.
These bonds aren't easily broken.
That foe's fallen. The ring's near.
Shattered the prey's shield. Reload.
Enemy shield cracked.
Biri bende bir can.
Whole squad down. And the herd gets thinner.
Düştü biri, biri bende.
Cut down. I shattered an enemy's shield. I'm under fire. Enemy shield cracked.
Öldü onlar.
Reloading.
Kanka bu arada elli can yeniliyor ve hızlı yeniliyor.
The champion has been eliminated.
Adam var galiba.
Daha var ha.
Another squad's pouncing on us.
Buff atmış kanka, o nerf olmamış yani.
Firing. Recharging shield.
Vurdular.
Being shot at.
I'm under fire.
Soldaki ağzıma sıçtı o Spitfire'lı.
Watch my...
Time to bind you. Caught like a rat in a trap.
Yakalandı orada geliyor.
A snare is binding me.
Shattered the prey's shield.
Gri elli yedi hepsine.
Ben bomba attım, heal basıyorum.
İki kişi sıkıyorlar, hiçbir şey yapamıyorum.
Our foes felt the sting of my smart ones.
I'm under fire.
Bak.
Biri düştü.
Took down some prey.
Ben basacağım, sizi rushlıyorum.
Arkalarına ulti attım, oynayacağım.
Geliyorum.
Coming phase tear. Caught.
Daha var.
Biri bende, bende biri. Öldü o da.
I shattered an enemy's shield.
I downed another mark.
New kill leader appointed.
None from that squad remain. I'm
Ya.
Ömer açtı.
yours.
I'm the new kill.
Yapacağım Super Glide'ın ağzı.
Okay.
Kanka tırmanamıyorum.
Optics here. Close range.
Ver lootumu.
Repairing damages.
Çok iyiydi ya.
I'm knackered. Need a moment to heal.
Adam gitti amına koyayım.
Watch my back. I'm healing.
Kanka ee, nerede? Mermi yok.
I need energy ammo.
Heh, orada var.
I'm knackered. Need a moment to
This weapon is enhanced.
Mermi alayım da biraz oradan. Adam mı kaldırdılar orada? Adam var. Gidin gidin geri git geri.
Target acquired. There.
Bir mermi verir misin çok az abi lütfen?
Enhance my weapon to enhance my survival.
Ee,
Enemy far off.
gidelim mi geri?
Better angle at Echo's location.
We'll be well positioned there.
İşaretliyorum.
Honing in on our prey. They're marked on your map.
Kanka ben eşit tam olarak anlamadım. Nakalınca mı adam vurunca mı can
Deploying an evac tower.
Evet, nak
Kalınca
doluyor?
kalınca e, nakalınca nakalınca elli can yeniliyor.
kalınca.
Şimdi nakalıncanın iki farklı anlamı var. Bir senin ölmen var, bir de adam vurman var.
Adamı düşürünce.
Oğlum nakalınca o zaten.
Nakalmak demek kanka. Neyse anlamadım da.
Better angle on Echo's location.
Ben anladım. Sıkıntı yok.
Kanka her şeyden haklı.
Ben anladım, sıkıntı yok.
Sikim ışırda da naktı. Öldürmek değil yani.
Got prey there with level one shield.
Hayır hayır. Hani senin senin düşman var, o da nak almak demek.
Whole pack is alive. Now.
O yüzden diyorum.
Prey's tagged.
Gidiyorum orada.
Take him down.
Yakın yakın altımda ben altımda ben o adamı atlayacağım.
Target acquired here.
I cracked a target's shield.
Atla kanka. Hiç arkada.
Taking fire.
I'm overheated.
Çağatay ulti atacak o.
Ah, I've been snared.
Sonuncu sonuncu.
Broken.
Direkt oynuyorum. Bu canla oynuyorum.
Launching to a new angle.
Gidiyorum. Tamam helal.
Rude. Smart bullets hit our foe.
Canım fullenmiş kanka, farkında değilim.
We executed them, replenishing my shield.
As the new kill leader, like free jerky or
Çok iyi kanka bu arada, canım fulleniyor. Ben gidiyorum abi.
Beyler Mozambik harika bir şey.
something?
Mozambique here.
Bunu almanız lazım. Almazsanız ben alırım.
Al sen, ben gidiyorum buraya.
I'm knackered.
Adam var orada.
Need a moment to heal.
Nasıl
Vazgeçtim, almayacağım.
Getting a fresh angle.
kaldırıyor lan o?
doksan dokuz daha iyi.
Enemy far off. Not so fast. Time to bind.
Healing.
Abi vuralım mı gelenleri? Atlayanları vuralım abi. Tut abi.
Dokunup geliyorum. Gelmiyor.
Yetişmez kanka. Ha sen dibindesin gerçi.
Taking fire.
Arkam var, arkam var, arkam var.
O sıkıntı o zaman.
Arkadakileri oynayacağım beyler.
Sweet angle.
Tepeye gelin.
Moving.
Çağatay geri dön.
Second squad, adjusting
Arkadakileri oynuyorum.
Recharging my shield.
Biraz vurmanız lazım.
Shields are depleted.
Arkada bunlar bize oynayacak solumuzdan.
Kanka safe stir aç biri
Opening fire.
Reloading.
benden mermi yiyemez. Dibimde dibimde. Tek dibimde.
Recharging shield.
Tırmanıyor.
Yardım fulleniyorum. Yardım edeceğim.
Bir can.
Snapped.
Raid bir can.
Shattered that foe's shield.
Diğerleri geliyor. Raid bir can.
Squad has been disqualified.
Arkam var, arkam var.
Time to bind you.
Ya kaçma. Rush diyorsan kaçma ya.
Break düştü.
Sparrow düştü.
Break'e bir vurdum.
Sparrow düştü.
A tear to give us an edge.
Broken enemy shield.
Abi break düştü orada. Tek başına eş var.
Eş önümde.
Enemy here.
Shield
Diğer takım geliyor.
Firing a smart.
Ağzına sıçtım malı. Tek sanıyor beni orada.
Repairing damage.
Hemen rush diyor, seni görünce kaçıyor.
Fullen, seri fullen.
Replenishing my shield.
Geldi.
Burada.
Level two shield on our prey there.
Yakın var.
Part of a full squad.
Fakat loot, lootum yok ya. Mermi almam lazım.
I'm under fire.
Tag some prey.
Düştü.
Ee, ben heal atıyorum.
Prey shield.
Girebilirsin abi.
Tam düştü o da.
Ben giriyorum.
Depleted. Recharging.
Taking fire.
Giriyorum, ben de girin.
Bullet away. Shredded that
Lifeline'ı baydım büyük ihtimalle.
Thermite out.
Recharging shield.
İki nak var. Biri kaldırdı o yüzden. Orada
Hayır hayır kaldırmış.
Fire.
Ben de bir canı bir canı bir Ömer Ömer Ömer.
Sakin oğlum, diğerine sıkıyordum.
Down.
Orada orada.
Kırık kırık.
Reloading.
elli can kırık.
A replicator descends.
elli canı. Ben içeriden giriyorum, dışarıdan oyna.
Shattered the prey's shield. Reloading.
Ben onu tutarım. Sen bizimkini kaldırsana. Veya ben kaldırıyorum tamam.
Nereden gitti o?
Ölürsün değil mi onu? Güveniyorum sana bak.
<laughs> Amına koduklarım.
Nereye gitti?
Cowards die many times before their deaths.
Onu bulamazsın. Kim yapar?
Kanka ben eşi ben öldüreceğim.
The valiant never taste of death once.
Sal bana eşi. Nerede o?
Getting a fresh angle.
Oğlum burada test. Ha.
Saklanıyor bir yerde.
Abi.
Watch my back. I'm healing.
Arkamda lifeline var.
I've been down.
O ne lan?
Another squad strikes. Act swiftly. Throw bullets away. Games.
İki kırık kaldırıyorum.
Cowards die many times before their deaths.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı. Güzel.
The valiant never taste of death once.
Grenade.
I have a companion back.
Biri yakın mı bana? Bu kim ya? Şunu bitireyim, ses yapıp duruyor.
Leave my team behind again.
Gelebiliyor mu?
Someone gave that prey love. Got a mark there.
Nerede lan adam? Tam.
Long shot away. Firing. Shattered the prey's
Siz bir durun oğlum, size de sıra gelecek.
Ulan vurabiliyor mu?
There's another squad shooting at us.
Bana oynuyorlar.
Hope they suck at it.
Replenishing my shields.
Bana oynuyorlar, alo.
Charging shield.
Geliyor.
Reloading.
Geliyorlar, arkamdalar, buraya bak. Pathfinder var gibi duydum ama emin değilim.
Recharging shields.
Nerede uzaktaydı.
Mark is far with
Ben baygınları bitiriyorum. Bir tek vantage kaldı.
part of a full squad.
Oha kanka.
Hiç gitti alan dışına gitti.
Replenishing my shields.
Recharging shields.
Smart bullet. Smart bullet found its mark. I'm healing.
Ya şimdi ya hiçbir zaman.
Recharging my shields.
Focus. Firing on my foe.
Abi bu kim ya?
Nereden yiyorum oğlum ben?
I cracked a target's shield.
I'm healing.
Sola geldi. Önümde.
Attention. Delivering care package.
Önümde önümde önümde. Kaçma lan, geliyorsan niye kaçıyorsun?
Nerede o?
Our foes felt the sting of my smile.
He? Niye kaçıyorsun? Kaçabileceğini mi düşünüyorsun? Ağzına sıçtım seni. Al. Al.
That's recharging my shields.
Tamam Çağatay, sıkıntı yok.
Reloading.
Reloading. I killed an enemy.
Golden Spitfire almış bir de.
Not kill.
Ağzına ettimin.
A mark over there.
Reloading.
<laughs> Gerçekten şanslısın ya.
Ne, ne oldu?
Shot marked far with level
Oynayacağım ben oraya,
Burada adam.
two shield.
bombalayacağım orayı.
They've got a friend.
Frag thrown.
Tek oyuncak.
Need a new angle on this.
elli, altmış yedi.
Searching. Rage against the dying of the light.
Şuradan gidiyor, şuradan gidiyor.
Enemy there. Broken enemy shield. Smart bullets hunting foes.
Alandan dolayı kaydayım ya.
Reloading.
Ben diğer taraftan gidiyorum, sen onları tut. Orta taraftan gir yani.
Ben de diyorum nerede bu?
I cracked the target's shield. Down to mark.
Diğer taraftan yetişeceğim diyor yani. Girsen oradan, beni yalnız bırakma.
Replicator incoming. I bagged a mark.
Bence o da burada bir yerde de.
Burada burada önde biri, biri var. O mu bilmiyorum.
Smart bullet deployed.
Farklı gibi bu. Mor eş.
Smart bullet found its mark.
Bunlar farklı, geri dönüyor.
Reloading.
Evet evet ben söyleyeyim mi?
Yerim yok o zaman.
Arkada apex oynuyorum ben.
Çağatay'ı craftladık mı?
Moving to Echo for a better angle.
Craftlamışız, okey.
The ring is it.
Watch my back. I'm healing.
Rest.
Götürüyor.
That hooligan's firearm overheated. Poor sod.
Ses gidiyor geliyor benim. Ne oluyor anlamıyorum.
Ben oyundaydım ya.
Recharging shields. forty-five seconds until the ring closes.
Kulaklık da bozuluyor herhalde benim ha.
If it takes you out,
Ee, dışarıda evde değilim.
Ömer Arslan'ım hoş geldin. Ne yaptın?
taking a new angle.
Çağatay sorun sende değil ya.
Dur
Yanlış anladıysan sorun bende.
I picked up the enemy scent. Marked him on your map.
Ne yapıyorum ya ben?
Thirty seconds before the ring closes. Use it well.
Oğlum ne vurmuşum lan bu oyun?
Death box here.
Abo.
I can make use of it.
Yeni fark ediyorum.
Deadbox var mı hiçbir yerde abi? Bana loot lazım.
Yani bunda bir şey yok da birkaç
Shotgun ammo.
Çağatay
Shield
tane tel var.
Gold Spitfire istiyor mu?
Healing up.
Eklenti de atabilirim.
Her şey olur kanka, her şey olur, her şey olur.
Gel buraya.
I'm crafting.
Hızlı hızlı.
Gel buraya.
Launching to a new angle.
Bir betlerim de yok.
Ten seconds until the ring closes.
Geliyorum kanka.
Move.
Bet beş tane atarım sana, gel buraya. Önümde.
Elimde bir tane silah var
Şerefsiz
Our foes feel the
ona göre.
repeater'lı ya.
sting of my smile. Smart bullets hunting foes.
İşte.
Tamam oynuyorum ben.
Atsana bana silah, atsana yere.
Fuse var önümde.
Yere silah at. Oo ben.
Just try and hide without sight.
Hayır yandan sıkıyor.
Moved. The enemy shield. Took down the hooligan.
Shatter the prey shield. Reloading.
Fire.
Reloading.
That was all that remained.
Getting a fresh angle.
Kanka elimde
Çağatay.
I'm knackered.
sadece şey var. Sen Spitfire at.
Shield battery here.
Spitfire at.
Arka geliyor, arka şurada burada var.
Atamıyorum bir saniye.
Opening. Shatter the prey shield.
Low bayağı vurun bir tane ölecek.
Far with level two shield.
Derman.
Canım yok.
All alone.
Spitfire here.
Skillful. You were the superior fighter.
Kanka elimde sadece otuz otuzla öldürdüm ben o adamı ya. Sal beni Allah aşkına, rahat olmalıyım.
Seni salıyorum ya Çağatay, sakin ol.
Adam var solumuzda. Amına koyacağım.
Recharging shield.
Damage de atamıyorum zaten.
Nemesis Devotion Devotion oynuyorum şu an.
Yokuş aşağı.
Silah bulamadım.
Adam mı lan o?
Heal. I need energy ammo.
Ben bir otuz otuz vardı elimde.
Ben de oynayan yeter ya.
Şöyle yapsam desenli olur mu ya? Dur bakayım. Hızını ettim oyunu. Dalıyorum beyler, şurada fight var ya.
Replicator drop.
Geldim geldim arka. Adam var adam var.
The enemy is in striking range.
Lan bu bizi öldürür ha.
Like a rat in a trap.
Yukarı kaçtı.
One bullet away. Opening fire. The ring is in fire.
Aşağıdakiler de var. Aşağıda bak önünde.
Aşağıya boş ver, tipi aldım.
Level three shield on that target.
Ben aşağıya geldim ya.
Part of a full squad.
İyi vuruyor lan bu abo.
Another squad is on us.
Nasıl sıktı lan öyle?
Enemy shield cracked.
Bana gelmen lazım.
Replenishing my shields.
Geliyorum.
Recharging shield.
Biri düştü kanka. Öldü o. Bu takım öldü.
Biri tersten giriyor.
Dead.
Like a rat.
You found out who the hero. I killed.
Target close.
Healing.
Kulaklığın şeyi kablosu mu sökülüyor, ne oluyor?
Enemy shield cracked.
Ses gidiyor ki tabi.
Getting shot at. Level three shield on that target.
Beyler biraz chill oynayın, chill oynayın biraz. Loot yapıyorum, medkit lazım.
Traveling with one more.
Incoming stinger. Cut down and
Recharging shield.
Dönüyorum ben de.
one less enemy.
Hadi bu Elvin olsun ya, artı üç yüz şu an.
I have located some extra supplies.
Launching to a new angle. Ring closing in ten and it's ten.
Üstümde üstümde.
The enemy is moving in.
Çağatay full devotion var burada, istiyorsan al bak.
Recharging shield.
Yok kanka benim iki silahta gold, ben takılıyorum.
Dalıyorum.
Orada bir yerde adam var.
In progress.
Enough dawdling, children. The ring moves and we aren't in
Dalıyorum.
Uzakta adam mı var?
it. Only one enemy squad remains. Shall we welcome them with tea or bullets?
Son squad sollu oynayalım o zaman. Çağatay'a doğru oynuyorum.
There's a mark over there.
Alana girmek daha önemli.
Tamam ben giriyorum.
Echo's picked a sweet angle. Moving.
O, o, Apex ilgili mi yoksa başka bir şey?
May tear ready.
Adam var önümde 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 önümde.
Ders alanı.
I'm under fire. Caught with no way out.
Geldim geldim geldim, az kaldı.
Düştü.
Tag and half of the bag.
Ya bu adam yargıda atıyor Vantage ya.
Bak.
Biri daha önümde, orada önümde bak biri burada.
İşaretimde.
Full squad,
Kaldırıyor solda.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Oh yeah. Aa! <laughs>
Uh.
You are the Apex Champions.
Ya oyuna birazdan geleceğim abi.
I ranked up. Now where the bloody hell is my tea?
Kulaklık. Oo, artı beş yüz.
yetmiş de bana verdi.
Kaç? Kaç aldın?
dört yüz yetmiş.
Giriyor muyuz Çağatay, devam mı? Ben